Resmen oyuna geldim ya. Beni oyuna getirdiniz ya beni. Sen. Sen ve o kainat. Ya şu an var ya kendimi aptal gibi hissediyorum.
Ama hayır diyecekti.
Ama demedi Almila. Evet dedi.
Bence git konuş. Öyle bir niyetim yoktu de. Hadi git.
Şu an şaka yaptığını düşünmek istiyorum.
Niye?
Özgür, salı pazarına gidelim mi diye sormadım kıza. Benimle evlenir misin dedim.
Tamam da önemli olan niyet. Sordun ama niye sordun? Niyet çok önemli. He?
Can. Can al şunu bak. Evlilik arifesi.
Özgür bir susar mısın kardeşim lütfen?
Tamam susayım da. E tamam siz söyleyin o zaman. Ne yapsın? Hadi.
Şey olabilir mesela. Şebnem mesela kendi isteğiyle vazgeçse o olabilir.
Aynen öyle de nasıl?
Heh, bak.
Ne yapacaksın şimdi?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Bence şey yap, sen git Selim'le konuş. Ben öyle boş bulundum de. Gel bir daha düşünelim de. Yani.
Olmaz. Hayatta olmaz. O zaman onu sevmediğimi falan düşünür. Hem ben onu zorlamadım ki yani. O bana kendi kendine evlenme teklif etti. Ben ona evlenme teklif et demedim ki.
Şebnemciğim şimdi aslında...
Ne?
Doğru söylüyorsun, çok haklısın.
Doğru söylüyorum tabii. De işte. Hemen olmayaydı iyiydi ya.
Bir de şu tarafından bak. Yani tamam evlenme teklif etti, kabul ettin. Ama siz ne zaman isterseniz o zaman evlenirsiniz. Yani 3 yıl olur, 5 yıl olur, 10 yıl olur. Bu size kalmış bir şey. Kim ne karışır yani?
Doğru söylüyorsun tabii. Ama Selim ne düşünüyor acaba bu konuda? Hemen mi evlenmek istiyor?
Ya tabii ki hemen evlenmek istemiyorum. Sonuçta her şeyin bir zamanı var.
Aynen kardeşim. Ben de istemiyorum vallahi. Zaten ilk önce biz evleneceğiz kuşumla. İlklerin çifti biz olacağız.
Biz seninle bir dışarı çıkalım mı acaba? Çünkü senin beynine kan gitmemeye başladı. Fark ettim ben onu. Hadi.
Ya dur ne dışarı çıkması şimdi Selim'in problemini çözeceğim.
Çözme. Çözme, sen hiçbir şeye karışma tamam mı kardeşim? Zaten benim başıma ne geldiyse senin o dandik sürprizin yüzünden geldi. Ya Özgür, o bardağın içinde yüzüğün ne işi var? Senin amacın ne Özgür?
Abi yüzük de gitti karambolde.
Zaten o gitmeseydi ben ona ne yapacağımı biliyordum da. Anladın sen onu. Neyse.
Ne bu atar tatar? He? Sen bana niye atarlanıyorsun? Seni gaza getiren kızlar. Bir de Can.
Sen mi benimle dışarı gelir misin ya? Hadi. Hadi gel.
Git hava al. Git. Git benim canımı sıkma.
Ne yapıyorsun sen? Niye çocuğun üstüne gidiyorsun?
Ama bizim hakkımızda evlenmek. İlk önce biz evlenip herkese örnek olacaktık. Onlar önce evlenemezler. Olmaz.
Sevgilim, canım, bir tanem. Delirtme beni. Sen bana evlenme teklif ettin mi? Oldu bizim aramızda öyle bir şey.
Ya etmedim ama yakın zamanda dendi.
Tamam. Girme şimdi araya bir saniye. Belki 5 sene nişanlı kalacaklar. Hı? Belki vazgeçecekler. Ne biliyorsun, nereden biliyorsun? Bilemeyiz ki biz bunu.
Ya bilelim diye soruyorum ben de zaten. Mesela ben şimdi sana evlenme teklifinde bulunmuş olsam sen öyle şeylere sıcak bakıyorsun değil mi?
Yani tabii ki sıcak bakıyorum. Hani sonuçta <laughs> karşı olduğum bir şey değil. Bir de mazime bakacak olursak evlilikten dönen bir insan olarak ben...
Tamam. Tamam ben aldım mesajı. Ben bundan sonrasını halledeceğim.
Bana bak. Çocuğun üstüne gitmiyorsun. O bizim arkadaşımız. Yardımcı olmamız lazım ona. Destek olmamız lazım.
Tamam, tamam.
Bak.
Ya tamam. Tamam.
Ay!
Dır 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 dır. Bir şey düşünüyoruz burada. Evlilik ne zaman? İnşallah.
Bilmem.
Yani çok da acele etmeyiz. Değil mi?
Yani.
Bence de. Acele işe şeytan karışır zaten. Bir de şey var. Neyse.
Ney?
Ha, hiç sormayacağım sandım. Çok sağ ol. Ah! Ne var ya? Sordu. Cevapsız mı bırakayım?
Ney?
Ya evlilik o kadar iyi bir şey değil bence. Ne? Yalan mı? Her gün bak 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 aynı kişi. Yatıyorsun aynı şey, kalkıyorsun aynı şey. Sabah kahvaltısında aynı şey, öğlen yemeğinde aynı şey, akşam yemeğinde aynı şey. Hep aynı şey. Çok sıkıcı. Bir yastıkta kocanın inşallah. Ya bir yastığa iki kafa sığar mı hiç? Sığmaz. Zulüm. Yemin ederim gereksiz. Hiç gerek yok. Boş ver. Zamanınız da var zaten. Uzun uzun düşünün. Yay, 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 yay.
Ne yapmaya çalışıyor bu ya?
Hiç bilmiyorum vallahi hiç.
O zaman görüşürüz sevgilim.
Görüşürüz sevgilim.
Sevgilim yok, sevgilim bitti. Artık birbirinize sözlüm diyeceksiniz. Sevgilim bitti.
<laughs> Eve gidelim biz. Ben sana göstereceğim sözlüğü inşallah.
Orada sözün işte.
Geç bakalım yeni gelin. Geç.
Ben şimdi ne yapacağım ya? Hı?
Sen kendin kaşındın güzelim.
O ne demek şimdi?
Hanımefendi evlenmek istemiyormuş, hazır değilmiş.
O zaman niye hayır demedin çocuğa acaba?
Nasıl diyecektim ya hayır? Ağzımdan evet çıktı bir kere yani. Diyemedim, ne yapabilirim? Ulan ben şimdi ciddi ciddi evlenecek miyim ya? Hayır yani 2 gün önce sevgilim yoktu. Şimdi müstakbel bir kocam var. Ayağım da ne uğurluymuş maşallah.
Bunlar hep senin inadından Şebnem, inadından.
İnadından.
Ya tamam inadımdan biliyorum inadımdan. Ne yapabilirim yani şu an ben? Gerçekten hiçbir... Buldum. Milano Moda Haftası var. Ben uçayım Milano'ya gideyim. Kredi kartımı köküne kadar kullanayım. Ondan sonra babam sinir krizi geçirsin. Orada onunla uğraşırken falan filan derken Selim de evlenme teklifini unutsun gitsin.
Şebnem bir sakin olur musun lütfen?
Olamam sakin. Olamam şu an sakin falan olamam.
Tamam, tamam bir durun, bir düşünelim. Güzel güzel böyle sakin sakin bir yol buluruz elbet yani. Bir şeyler yapacağız artık. Selim'i kırmadan tabii.
Doğru canım, Selim'i kırmayalım. Niye kıralım Selim'i ya? Buldum. Bu işi halletse halletse kim halleder? Seniha Sultan.
Sen ne diyorsun ya? Sen nasıl evet dedin?
Vallahi dedim.
Hani istemiyordun?
Aa istemiyordum.
Ama peki o zaman neden bu noktaya getiriyorsun işi?
Ya isteyerek yapmadım herhalde ya. Ben dedim ki Selim'e bir ders vereyim, elime yüzüme bulaştırayım. Zaten konumuz o değil. Teyzoş bak sen şimdi hemen Selim'e kızıyorsun tamam mı? Ay diyorsun ne yapıyorsun hayatta olmaz. Daha bunlar için çok erken diyorsun. Sen ne yaptığını zannediyorsun falan diyorsun. Neyse onu bir şekilde ikna ediyorsun ama kapıları da böyle ardına kadar kapatmıyorsun. Birazcık açık bırakıyorsun.
Neden böyle bir şey yapıyormuşum sorması ayıp.
Çünkü Selim'in yaptığı çok güzel bir şey aslında. Yani at fava beklelik bir durum. <laughs> O yüzden dursun.
Sen hiç değişmeyeceksin değil mi Şebnem Gürsoy?
Valla uğraşıyorum ama bu kadar oluyor. Ha, bana yardım edecek misin?
Tamam, bakacağız bir şeyler.
Ay teyzeciğim benim, canım benim ya. O zaman ben gidiyorum. Bu çekirdeği de aldım, tadı çok güzelmiş. Hadi bay bay.
Güle güle. Seniha, sen hemen böyle kabul etmezdin. Önce bir Şebnem'i süründürürdün. Niye hemen evet dedin?
Aklında başka bir şey vardı ondan. Bu yaşa geldi, hala her şey oyun sanıyor. Madem öyle sanıyor, bir ders verelim bakalım şu Şebnem Gürsoy'a.
Vay be. Düşünsene Şebnem'i yarın teyzesinden istiyorsun. Böyle çikolatalı çiçekli falan. Ay.
Can, canımı sıkma abicim.
Gül diye yapıyorum ya. Dünden beri zaten yüzünden düşen bin parça.
O zaman adam akıllı şakalar yap abi. Tamam.
Tamam tamam söylüyorum hadi, dayanamadım. O iş olmayacak zaten abi.
O ne demek şimdi?
Basbayağı. Şebnem teyzesiyle konuşmuş. Seniha Hanım kesinlikle karşı çıkıyor. Hayatta olmaz bu acele ne demiş.
İşte bu be, işte bu. Kainat mı söyledi sana? Oh!
Ama bak hiçbir şey bilmiyorsun ha, benden bir şey duymadın.
Tamam tamam, sen hiç merak etme.
Selam.
Allah kimler gelmiş?
Hoş geldiniz.
Nasılsın bakalım müstakbel kocacığım?
İyiyim müstakbel karıcığım. Seni gördüm daha iyi oldum. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hiç öyle sohbet ediyorduk Can'la. Ya.
Buyurun.
Hamarat.
Teşekkürler yengecim.
Ay afiyet olsun.
Eline de pek yakıştı.
Ay teşekkür ederim. Al sevgilim. Ay Selimciğim.
Hı.
Ben teyzemle konuştum dün akşam.
Aa, öyle mi?
Hı. Bir de hep birlikte oturalım konuşalım dedi. Yani bizim de bir fikrimiz olsun dedi.
Tabii tabii konuşalım.
Tabii yani onlar da büyük sonuçta değil mi? Fikirlerini almak lazım.
Tabii büyüklerin fikrini almadan olmaz bu iş.
Ay işte insan da lafın üstüne hop. Hoş geldin teyze hoşum. <laughs>
Hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar.
Hoş bulduk. Nasılsınız çocuklar?
İyi siz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Aa, damat bey de buradaymış.
Evet damat beyciğim, nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah.
<laughs> Öyleyimdir inşallah.
Şebnem dün akşam bizi uğradı. Bilmiyorum sana söyledi mi Selim'cim?
Şimdi konuşuyorduk zaten onu.
Evleneceğinizi duyunca biz çok sevindik.
Helal. Helal, helal sevgilim, helal.
İyi misin canım? Çok doğru bir karar almışsınız. Gerçekten çok sevindik ve sonuna kadar sizi destekliyoruz. İşin hemen böyle ciddiye binmesi de çok iyi oldu bizce. Hiç uzatmayın. Atın imzayı, bitsin gitsin.
Tabii tabii aynı fikirdeyiz biz ikimiz ya. Yani hiç bekletmeye gerek yok. Bugün yarın gidin, alın nikah gününüzü, bitsin bu iş.
<laughs> Bugün, yarın.
Ay, o kadar çok sevindim ki hemen herkesi arayıp haber verdim Şebnemciğim.
Herkese mi?
Tabii tabii. Annemleri bile aradım.
Efendim?
Anneme mi haber verdiniz?
Ay biliyorum sen aramak isterdin ama kusura bakma dayanamadım arayıverdim işte.
Çok güzel.
Ne zaman alıyorsunuz nikah gününü?
Aslında Şebnem ne zaman isterse o zaman.
Olur mu sevgilim? Asıl sen ne zaman istersen.
Hayatta olmaz, bir tanem hayatta olmaz.
Olur olur aşkım.
Yok, yok, yok.
Ah ne dersiniz? Çifte nikah yapalım mı?
Ay harika fikir ya. Madem karar verdiniz. Evet.
<laughs> Ya evet, madem öyle şey yap. Bir mutfakta teyze hoşum senle bir istişare şey yapalım. Bir gelebilir misin iki saniye?
Tabii canım.
Buyurun. Biz seninle ne konuştuk teyze hoş?
Vallahi ben uzun uzun düşündüm tatlım. Beklemeye gerek yok. Hı?
İyi de
Madem birbirinizi seviyorsunuz, geciktirmenin bir anlamı yok. Öyle değil mi tatlım?
bence var. Bence gerek var.
Hı.
Yani bu ciddi bir mesele değil mi? Evlilik ciddi bir kurum. Yani önce bir düşünelim, taşınalım. Pazardan elma almıyoruz ki hayatlarımızı birleştiriyoruz.
Ben onu anlamam. Ha, bak eğer sen istemiyorsan git açıkça söyle. Beni bu işe karıştırma.
Teyze hoş ya, ben dün sana geldim konuştum, sen de tamam dedin. Şimdi niye böyle yapıyorsun?
Benim tanıdığım Şebnem Gürsoy kendi kararlarını kendi alır ve kendi uygular. Ay Şebnem İnan mı demeliydim yoksa? Bak onu bilemedim şimdi.
Yok artık. İki evlendim diye öyle kendi soyadımı fırlatıp atıp adamın soyadını alamam ben. Çok gerekiyorsa Şebnem Gürsoy İnan olurum ama Şebnem İnan asla olmam. Bunu da bir kenara yaz. Anlaşıldı mı?
Tamam yazdım bile tatlım. Yazdım bile.
Müfit abi. Ya ben aslında hiç beklemiyordum sizden böyle bir şeyi.
Neden? Nasıl bir şey yani?
Yani Seniha Hanım'la sen karşı çıkarsınız diye düşünmüştüm aslında.
Aa, niye karşı çıkalım Selim'ciğim ya? Siz çocuk değilsiniz ya, koskoca insanlarsınız yani. Bize ancak ne düşer biliyor musun? Size destek olmak düşer. Değil mi çocuklar?
Yani.
Tabii haklısınız.
İyi de <laughs> Müfit abi. Şimdi ben sana olayı başından bir anlatayım.
Anlat bakalım.
Ya şimdi biz Şebnem'le
Dinliyorum ben seni, anlat.
Ben sana daha sonra anlatırım ya.
Tamam, nasıl istersen.
Tamam. Peki. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. İyi günler. Evet, organizasyon şirketiyle görüştüm. Sizi bekliyorlar. Önce biraz geç falan dediler ama ikna ettim. Siz hiç merak etmeyin.
Çok zorlamasaydım keşke.
Efendim canım?
Yok bir şey.
Hani eğer çifte düğün yapacaksak acele etmemiz gerekiyor değil mi?
Tabii canım. Yani şunun şurasında 3 hafta falan kaldı. Elinizi biraz çabuk tutmanız gerekiyor.
Ben diyorum ki...
Ne diyorsun? Hemen söyle.
<laughs> Ay canım benim. Bence biz çifte düğün falan yapamayız.
Şahane fikir.
Aa, niye?
Çünkü şeyden...
Neyden? Aa, herkesin nikah günü yani özel bir gün değil mi? Yani aynı gün olursa olur mu hiç? Herkesin kendine özel. Olmaz.
Kesinlikle katılıyorum. Yani çok destekliyorum bu fikri.
Aa, olur mu öyle şey? Ya biz bundan çok mutlu oluruz değil mi hayatım? Ya düşünsenize aynı gün kutluyoruz. Ya en özel günümüzü, yıl dönümümüzü birlikte kutluyoruz. Bundan daha şahane bir şey olabilir mi?
Harika gerçekten Allah. Madem öyle karar verdik. O zaman arkadaşlar ben size bir şey açıklamak zorundayım.
Hı hı.
Biz düğün falan yapamayız. Çünkü ben sınır tanımayan doktorlara katıldım. Nijerya'ya gidiyorum birkaç güne. Ebola'ya çare bulacağım inşallah. Şimdi oradan geri döner miyim onu da bilmiyorum. O yüzden böyle yakışıklı, tatlı, kaslı bir kocayı dul bırakmak istemiyorum.
<laughs> Şebnemciğim. Bence hemen bugün bu organizasyon işini halledelim. Sizi bekliyorlar, hemen oraya gidin. Çünkü daha çok işimiz var. Damatlık bakacağız, gelinlik bakacağız. Daha bir sürü bir şey.
Oho!
Bak hala duruyorlar. Hadi oturmayın böyle. Hadi.
Hadi o zaman biz Allah. Ay. <laughs> Hadi bakalım bize şans dileyin. Güzel güzel şeyler bulalım Allah.
Halletmeden gelmeyin ha.
Yok yok.
Hadi güle güle canım. Kolay gelsin. Ay.
Selim, ben sana bir şey soracağım.
Hı.
Sen hep tekneyle dünya turuna çıkmak istiyordun ya. Yani istersen evlenmeden önce çıkabilirsin. Benim için sorun olmaz biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii. Biliyorum da sonra da çıkarım ya, acelesi yok. Yani tabii istersen birlikte de çıkabiliriz yani.
Ay siz evleniyormuşsunuz. Ha?
Ay canlarım benim ya, çok mutlu olun inşallah. Düğün ne zaman? Ay çok heyecanlı.
Bir ara.
Efendim?
Bu ara. Bu ara bir ara. İzafetciğim senin üzülmen gerekmiyor muydu ya?
Aşk olsun Şebocuğum, aşk olsun. Niye üzüleyim arkadaşım? Bilakis çok sevindim ya. Ay çok güzel, çok tatlı. Bana bak Şebnem, ben bu işlerden anlıyorum biliyorsun. Neye ihtiyacın olursa telefonun ucundayım, haberin olsun Şebnem. Yani düğün dernek telaşı için aklına gelmez, kulağının kenarında bulunsun yani. Bir telefonuna bakar.
Teşekkür ederim İzafet ama bizim acelemiz var. Düğün hazırlıkları falan biz seni tutmayalım.
Ay tabii gelin hanım buyurun.
Allah'ın cezası. İnanmıyorum ya. Ben de ciddi ciddi istiyorsunuz sandım.
Yok canım, olur mu hiç öyle şey? Aramızda tamam mı? Sakın söylemeyin.
Tamam da ben bir şey anlamadım Seniha Hanım. Neden destekliyormuş gibi yapmamızı istiyorsunuz ki?
Böyle yapmazsak Şebnem bir türlü büyümeyecek çünkü. Aklı hala bir karış havada. Ha, ağzından bir laf çıkıyor. Ondan sonra onu geri almak yerine bir sürü dolap çeviriyor.
Biz de Seniha ile konuştuk. Madem hazır değil, madem istemiyor, o zaman gelecek kendi söyleyecek. Öyle her başı sıkıştığında Seniha'ya gelmek yok.
Aynen öyle. Ben evlenmeye hazır değilim diyecek. Geri adım atacak.
Atmazsa ne olacak?
Kendisi bilir. Ama ne olur söylemiyoruz tamam mı? Aramızda kalacak. Ne olur çocuklar.
Ya benden laf çıkmaz merak etmeyin.
Benden de.
Hoş geldiniz. Şebnem Hanım değil mi?
Evet merhaba.
Selim Bey.
Merhabalar.
Seniha Hanım haber vermişti zaten sizin geleceğinizi. Buyurun lütfen.
He bir bakalım bakalım bir şeylere.
Ne yaptınız Şebnem Hanım?
Ay! <laughs> Bilerek yapmadık herhalde. Ayağım takıldı.
Ayağın takıldı Şamdan'a.
Sen karışma sevgilim. Yani bir tane şamdan için, bardak için bu yaygarayı koparıyorsa bu müessese, olay çıkarıyorsa biz zaten bir dakika bile durmayalım. Gidelim sevgilim.
Gidelim hayatım.
Aa olur mu? Sizin gibi kıymetli bir gelin adayı için feda olsun. Buyurun lütfen. Bir şey içelim. Bir şey ikram edeyim size. Aç mısınız? Yiyecek bir şeyler söyleyelim mi?
<laughs> Yok yok gerek yok.
O zaman kataloglara bakalım. Buyurun.
Hadi bakalım hadi.